Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız bir sanatçıya ait, Sezen Aksu'ya ait olan Eksik Şiir isimli bu kitapla sizlerleyim. Metis Yayınlarından çıkmış. Metis Yayınlarını çok seviyorum. Çok iyi kitaplar çıkarıyorlar. Ancak kitaplarının cildinde bir problem var. Bakın, kitap komple dağıldı. Şu şekilde göstereyim. Bunu ilettim. Umarım bu konuda bir düzelme görebiliriz. Sezen Aksu hepinizin bildiği bir sanatçı. Sezen Aksu'yu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. 1954 yılında doğmuş sanatçı ve kendi şarkılarını burada şiir şekliyle paylaşmış bizlerle. Beğendim, alıp okumak istedim. Dediğim gibi Metis Yayınlarından çıkmıştı. Kitabın arka kapağı bomboş. Öndeki kapakta da bir hindiba görüyoruz. Kitap dağıldı ancak çok sevdiğim bir kitap oldu. Dağıldığı için üzgünüm. Bunu belirtmek istiyorum. Eksik Şiir 220 sayfadan oluşan muhteşem bir şiir kitabı. Kitapta Sezen Aksu tarafından yazılan şarkıların şiir halini görüyoruz. Şarkılardan da tahmin edeceğiniz üzere kitaptaki şiirlerde aşk, ayrılık, özlem ve sevgiye odaklanıldığını görüyoruz. Aksu burada kendine has bir üslup ile sadece dinleyicilerin ya da izleyicilerin değil, okurların da karşısına çıkmıştır. İşte milyonlarca kişi tarafından bilinen, takip edilen ve dinlenen şarkıların kitapta bazen çok sıradan durduklarını gördüm. Çok sıradan sayılabilecek şarkıların ise kitapta can bulduklarını gördüm. Burada şunu görüyoruz. Hazırlanmış bir yazınsal metin, şiir, öykü ya da roman artık her ne dersek diyelim. Farklı bir sanat alanına dahil olduğunda, yani edebiyattan çıkıp sinemaya uyarlandığında ya da müziğe uyarlandığında, müzik olarak seslendirildiğinde, sahneye konulduğunda çok daha farklı boyutlara ulaşabiliyor. Kitapla ilgili çok sayıda not aldım. Çok sayıda alıntıyı sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde göstereyim. Bakın, altını çizmediğim yer neredeyse kalmadı. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Alıntıları başka bir kitabın içerisine koyup oradan devam edeceğim. Çünkü bu kitapla devam etmek pek mümkün görünmüyor. Sezen Aksu, Eksik Şiir 66. Gidiyorum. Zaman, sadece birazcık zaman. Geçici bu öfke, bu hırs, bu intikam. Acılarımız tarih kadar eski. Nefes alıp vermek misali olağan. Zaman, sadece birazcık zaman. Son bulduğu yerde sevgiler bir tek an.
Böyle benzer izler etrafında, alışkanlıklarımız bile sıradan. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. Zaman, sadece birazcık zaman. Kızgınlığım yalnızlıktan, korktuğumdan. Bilirsin, karanlıktan da ürkerim çocuklar gibi, ışıkları hep yakarım bu korkudan. 9. Alkışı sevdim. Bıçak sırtlarında dolaşmayı, tehlikeli sularda seyredip pupa yelken, geçici emniyetlere ulaşmayı, kadınları, erkekleri, romanları, hele baş kaldıranları. 9. Hayat sana teşekkür ederim. 11. Beni çok yanlış anladılar. 12. Göğsüme hançer gibi yıllar saplanır, azalır bir gün daha ömrümden. 14. Sen yoksan ben hiçim. 15. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. İster öp okşa, ister öldür. Aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk. 15. Beni yor, hasretinle, sevginle yor. Sevgisizlik ayrılıktan daha zor. 15. Allah'ım acı ile, aşk ile büyüyorum. 17. Ne yapsam olmuyor gözüm, terk etmiyor bizi hüzün. 21. Gördüğüm her resme yabancıyım. 26. Kurallara kurban ettik bütün aşkları. 31. Ben ki aşk için ölmeli demiştim. Ne yazık ki aşklar da çok değişti. 32. Eğer sevda bu demekse ben vazgeçtim. Beni sevmeyin. 34. Gizleyemez gözlerin deli gibi sevdiğini. 36. Perişanım, paramparçayım. 37. Acı patlıcanı aşk paklar, son nefesime kadar deneyeceğim. 38. Ne tarzım tarzına uygun, o hiperaktif ben durgun. Yani kaza gibi bir vurgun. 38. Küt küt atıyor kalbim, bitmedi gitti şu harbim. 39. Adetendir, ağlatırlar seveni. 39. Ak tende, bal dudakta, kömür gözde, şuh nefeste bittim, mahvoldum. 41. Yüz çevirme benden, mahvolurum. 46. Mecbursun, hiç çaren yok. İnadı bırak gel, şükredeceksin sonra şansına. 50. Havalandı kalbim, kuş kanadında. 53. Yüzümde güller açar, gözün gözüme değince yüreğim kuş olur uçar, bana gelince.
55. Eğer gidersen başlar tende güz. 58. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver, ne haber aşktan? 59. Yok öyle güz gibi soğuk olma, güz ayrılık taşır. 63. Aşka vurgunum ben. 65. Sen ki özgürlük kadar güzelsin, sevgi kadar özgür. 66. Zaman, sadece birazcık zaman. Geçici bu öfke, bu hırs, bu intikam. 66. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. 67. Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım, bana mısın demiyor. 69. Dönüşü yok. Beraberce karar verdik ayrılmaya. Alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya. Şimdi artık gözyaşları gereksiz akmamalı. Alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya. 69. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. 71. Yalnız yürümekten korkuyorum çok. 72. Giderim, alışığım gitmelere, direndi bu can ne bitmelere. Giderim, alışığım gitmelere, gerek yok isyan etmelere. 73. Madem bataklıkta nilüfer bulmuşum, uyar mıyım hiç, el sözüne hiç uymadım. 73. Bırakmam aşkın peşini, hiç bırakmadım. 74. Hiç tanımaz tenim ellerini, bilmez yüreğim, bilmez yüreğini. Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş, ah bu delilik sarsar bedenimi, yok olmak anıdır şimdi. 76. Kavuşmak değildir aşk, kavuşmamaktır biliyorum. 78. Ne böyle senle ne de sensiz, yazık yaşanmıyor çaresiz. Ne bir arada ne de ayrı olmak imkansız, hiç sebepsiz. 78. Başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. 79. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, Dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim. Sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem. Sorma nöbetlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor alevler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor. 80. Aşk kapıyı iki kere çalmıyor. 83. Biraz keder, biraz pişmanlık, biraz da sen içimde. 90. Sana söz yine baharlar gelecek. 91. Gel öpeyim gerdanından. 92. Kelimelere itimadım kalmadı. İşim çok zor. 92. Tebdili mekanda ferahlık yokmuş aslında. Acının yüz ölçümü yeryüzünden çokmuş aslında. 94. Sen ki acı çekmenin en kibarını bilirsin. Sen ki mum gibi içine içine erirsin. 94. Unutma bahardır kışın sonu. 95. Pişman değilim ama caydım sözümden. Düşman değilim ama düştün gözümden. 95. Seninle kapattım aşk defterlerini. 101. Özledim ellerini, gözlerini ve yanık kokunu özledim. 103. Bir nefeslik duraklarda çiçek açtım. 103. Öncem yoktu, sonram yoktu. 104. Rüzgar gibi geçti canım ilkbahar. Ben ne yaptım açarken erguvanlar. 105. Beni unutma, unutma, beni unutma. Bilirsin unutulmak dokunur ya her insana. Sen de kendi payından bir hatıra seç ve o ben olayım. Unutma, beni unutma. 106. Ayrılmam, sevişirim özleminle. 107. Kayıtsız bir razı oluş başlar, sıradan izler bırakır en tutkulu aşklar. 107. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin. Sen şarkılar söyle içinden, boş ver. Yalanlarla, yasaklarla yazılır hesabına günah günler. Bitmez bu son pişmanlıklar, ah. Soluyor birer birer içimizdeki güller. 109. Ben bir öğretmenim, öğrenciliği bitmeyen. 112. Ne kadar çok acı var, ne kadar çok ayrılık var. 112. İyi ki aşk var dünyada. 119. Ya efendisi olacağım kendi hayatımın ya da bu yerden gideceğim. 121. Şikayetim var cümle yasaktan. Dillerimi Hâkim Bey bağlasan durmam. Gelsin jandarma, polis karakoldan. Fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah.
121. Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa Hâkim Bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tedbir koma, tek durmaz. 122. İçime attım ne varsa, anlamaya çalıştım herkesi. Aşkı da sevdim, kavgayı da anlatamadım ki. 124. Küçüğüm, daha çok küçüğüm. Bu yüzden bütün hatalarım, övünmem bu yüzden. Bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. 126. Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. 127. Kanıksadım az çok sermayeden yedim ama kaybetmedi aşk değerinden. 131. Ben senin hayatından gittim. 131. Alırım başımı giderim efeler gibi hey. 143. Ben bu dünyaya bir türlü alışamadım. 144. Ne kadar dalgalıydım, rüzgarlıydım, dindim. 145. Sevdikçe sevesim geliyor. 148. Gamze gamze bir gülüver şimdi. Beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi susadım aşka. Benimle bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar, bugünkü aklımla severim şimdi. Şiirler, şarkılar söyleyerek, mehtabı birlikte seyrederek benimle bir rüya kuruver şimdi. 149. Yapacak hiçbir şey yok. Gitmek istedi, gitti. 149. Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. 149. Yapacak hiçbir şey yok. Gönül bu sevdi. 150. Bakarsın umduğundan iyi geçer yaz. 153. Sokağım boş, evim ıssız. Ne güneş var ne de yıldız. 154. İhanet onarılmaz. Öldür ama aldatma. 156. Her şey eskir, her şey eskir, eşya bile yorulur. 157. Seni kimler aldı, kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. 160. Olmazdı, ben de biliyorum. Haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost olabilirim. Aslında ben de uzun zamandan beridir sana ayrılmak istediğimi söylemedim. Haydi git. 160. Git, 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 me dur, ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim. Doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim.
Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur, daha şimdiden deliler gibi özledim. 161. Onların kendi hikayeleri yok. Onlar sadece seyirci dünyada. Aşksız, yaşsız, hasarsız bir diyarda. 162. İçimde koskocaman bir yer, sana da başkalarına da yeter. Bu yürek aşkla ölür bin defa, bin defa doğar aşkla yeniden. 162. Gelir geçer ne sevdalar. Değişir her şey, değişir insan. Seneler sonra utanır herkes bu boş, anlamsız küçük oyunlardan. 163. Mutlu aşk yoktur sevenler, ateşe yürür bile bile, bir dilek tut bari benim için, sadece huzur dile. 163. Dün sabah saksılara sakız sardunya ektim. Sigarayı bıraktım, temiz havayı içime çektim. 166. Her insan biraz romandır, kahramandır, biraz yalandır. 170. Ki ölüm ayrılık kadar koymuyor. 172. Yar gidiyor musun? Gitme, içimde bir korku var. Biliyor musun? Böyle başlar ayrılıklar. 172. Gurbete giden döner mi, dönmez mi? Belli değil, bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum, cebimde ümitlerim. 173. Ey aşk, sen var ya sen, her şey sana mağlup hükmen. 175. Eski radyolar gibi çatıya saklanmış aşk. 175. Lale devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. 182. Sen her su veren, ele açan kolay çiçek, bende hazan, bende hüzün, dert bende. 186. Ele geçmez istediğin, uğruna savaş vermediysen. 187. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda. 189. Kızgın değilim hiç inan, kırgın değilim, üzgünüm, koruyamadık aşkın ahengini. 189. Aramıza yollar, yabancı kollar, zor yıllar girdi. 189. Ve sevdayı gördüğün her durakta hiç düşünme, in. 191. Olur da bir gün sen de özlersen, olur da bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen, uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem, ne olur geri dön.
193. Samimi bulmazdım pek aşk, aşk diye kavrulanları. 196. Hasretinden, sevdadan sevdaya sürüldüm. 196. Bir sabah sürgünden döndü ümitlerim, uyandı içimde yeniden sevmek hevesi. 197. Sessizlik bağırmıştır. 200. Sarardı sırayla fotoğraflar, ne hayatlar içimde kaldı. 211. Bazen daha fazladır her şey. 211. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim, küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Okurken bile böyle hüzünlendim. Yer yer sesim çatallandı, boğazım kurudu. Çok sayıda, 100'den fazla alıntıyı sizlerle paylaştım. Sezen Aksu'nun o sesiyle okudum. Onun bir konser kaydı vardır. Bu videodan sonra o videoyu izlemenizi isterim. Git şarkısıyla ilgili Git, gitme, dur ne olursun diye giriyor ya. Sesim iyi değil, o yüzden özür diliyorum hepinizden. O konser kaydında diyor ki bu acıyı, bu aşk acısını çeken bir tek ben değilim. Siz de çekiyorsunuz, hadi söyleyin diyor oradaki konserdeki seyircilere. Böylesine büyük bir sanatçıya sahip olduğumuz için hepimiz mutlu olmalıyız. Çok güzel aşk şarkıları bizler için hazırladı, seslendirdi. Hala müthiş bir sesi var. 69 yaşında kendisi. Kendisine uzun ve sağlıklı bir ömür diliyorum. Sadece dinleyerek değil, okuyarak da Sezen Aksu'yu bir şair gibi düşünerek bu kitabı okumanızı isterim. Özellikle Sezen Aksu şarkıları dinlemeyi seven herkes, başta olmak kaydıyla, yani 15-16 yaşından başlamak kaydıyla herkes rahatlıkla bu kitabı okuyabilir. 220 sayfalık bir kitap. Ama dediğim gibi ben çantamda taşıdığım için böyle biraz dağıldı kitap. Sizler rahatlıkla oturduğunuz işte evinizde, köşenizde çayınızı kahvenizi alıp fonda da bir Sezen Aksu açarsanız çok daha iyi gelir diye düşünüyorum. Ama bu tarz kitapların şöyle bir yönü var. Bu benim için iyi ama sizin için iyi mi bilmiyorum. İşte şiiri okurken o sanatçının sesiyle okuyorsunuz. Adeta siz aradan çekiliyorsunuz ve sanatçının sesi kulaklarınızda gibi. Sadece gözlerinizin boş boş geçtiğini düşünüyor gibi bir ruh haline giriyorsunuz. Buna ben defalarca girdim ve bu beni mutlu ediyor. Diyorum ki evet, sanatçıyı hatırlıyorum. O müzik kulağı denilen şey belki var bende, o kadar bilgim yok o konuda ama İyi geldi. Güzel okudum. Hatta alıntıları sizlerle paylaşırken de böyle bir hüzün çökmeye başladı. Dedim ya, sesim çatallandı, kısıldı. Oralar için de kusura bakmayın lütfen. Gönül rahatlığıyla okuyun Sezen Aksu'nun bu güzel kitabını. Bunun ikinci cildi de varmış. Baktım, Eksik Şiir 2 diye geçiyor o da. Yine kapağı da buna benzer bir şekilde tasarımlanmış. Belki de aynısıdır. O kadar detaylı inceleyemedim. Önümüzdeki günlerde onu da okuyup incelemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın, şiirle kalın, kültürle, sanatla, edebiyatla kalın. Kitabın olmadığı hiçbir anınız olmasın ve asla kitapsız olmayın.